Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Popit midir nedir şöyle bir şeylerden aldık ve bugün sizlerle birlikte konu, kronometreden şey yapacağım. Bir dakika. Heh. Kronometreden e, rekor kıracağım. Güneşe girer miyim hiç fikrim yok. Şimdi ilk önce kırmızıyla başlayacağım. Ardından pembeyden gideceğim. Şimdi başlatacağım kronometremizi. Şimdi üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Tekrardan yapacağım çünkü durduramadım. Yani bu sefer burasından yapacağım. Bakın. İnanmıyorsanız böyle. Hepsi böyle. Şöyle. üç, iki, bir. Aa, bir dakika, başlatmayı unuttum. üç, iki, bir. Evet, gördüğünüz gibi böyle yaptım. Evet, gördüğünüz gibi bu kırmızıyı sonunda bitirdik. Yani bitirdik daha doğrusu. Atalım. Evet, şimdi pembeye geçelim. Gördüğünüz pembe. Şimdi başlayalım. Sıfırlayalım. Başlangıç diyelim ve geçelim. Bu arada arkadaşlar ben niye birkaç gündür video atmıyorum onu söyleyeyim. Can derslerim vardı arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an sıfırladım. Çünkü yani anladım, anlamışsınızdır. Çünkü anlatacağım, anlatacağım ya, ondan ondan dolayı durdurdum. Şimdi ben video atamadım. Bu bir. Bir de iki, biliyorsunuz okullar açıldı. Yani şey olarak yüz yüze olarak açıldı biliyorsunuz. Ben de tam da gidiyorum. Gidince de video atamadım. Özür dilerim gerçekten. Normalde bayağı video atarım biliyorsunuz. Ben de ondan dolayı bir tane attım. Bir tane daha atayım dedim.
Yarın belki atamayabilirim. Çünkü bu pa- e, pazar günleri nerede olduğumuz belli olmuyor arkadaşlar. Ondan dolayı yani belki yarın çekerim, belki çekemem. Ondan dolayı gerçekten sizden çok özür dilerim. Sesim böyle uzaktan gelebilir çünkü çok normal. Telefonum birazcık uzakta, yakınlaştırıyorum şöyle azıcık. Heh. Tamam, bence bu kadarlık yeter yani azıcık alanımız var zaten. Her neyse, çok uzatmayayım, bölmeyeyim de başlayayım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda böyle rekorumuz. Şimdi ise şuradaki kısma geçiyorum. Sıfırla baş, bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi bunda da rekorumuz böyleydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ikisini de bitirdik. Şimdi ise bunu kenara atalım. Şimdi şimdi videomuz bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz. Yarına görüşürüz. Yani yarın inşallah çekebilirsem. Yarın görüşürüz.